Ah be, vuramadım ya lan.
Gel.
Değil mi?
Hadi.
Gurbette abi, gurbet burası, İstanbul burası.
Gurbet var, gurbet başla.
Kadir alan Kadir.
1.
Rahat oynamıyor.
5 oynuyor.
Vur kafayı.
4.
4.
3 mü kafa lan?
Evet.
2 değil mi?
Abi çıkar kafa, ne ayağa uğraşıyorsunuz ya?
Oğlum açılın lan, çok dar zaman.
Çıkar abi, çıkar kafaya çıkar.
Şerefsizlik diz boyu.
Allah Allah.
Allah.
Sahada maç yok.
5.
Lütfen gel yanıma.
Sahada maç yok. Saat akşam 5-6'ya kadar akşam saat.
Kirlenmişler.
3'te bir gol yok abi.
6.
Hareketlere bak.
Evet, kız kardeş mi geliyor?
Herkes kafayla.
Yapmazsınız böyle ibneler.
Herkes kafayla.
Hadi kalan içine.
Dokuzlayalım hadi.
Kız kardeş mi geliyor?
Anne kim?
Lan oğlum ne bırakacağım öyle?
Aa!
Mükemmel bir anda.
Çık çık geri çık.
1. Sefa birsin değil mi?
Tamam o 9. 9 olur o.
Ne gidiyorsun lan?
Yeşil olan benim.
Çekil lan.
Rövaşata.
Sektirme sayılıyor mu ya?
2. Böyle böyle Muhammed 9 yakalayacak.
Hadi Muhammed.
Maçta da bir gol atamaz ha.
Adam.
Fatih. Kimden mam?
Rakip.
Yere girmedik, belli olmuyor mu?
Doğru lan.
Aç.
Oo. 3.
3.
Kafa atın kafa.
4.
4.
At defa. Kafa vur.
Gelini de buldu ya. Gelini atıyor. <laughs>
Hadi bir daha. Hadi omuz at.
Abi niye omuz atıyorsun ya?
Oğlum niye gaza geldin lan?
3. 4.
4. Ay çok hızlı ilerledim oğlum.
Fatih abi kalecilerin iyiymiş ya.
Vur lan
Sen olmasaydın vallahi vuracaktım.
Bence ceza sahasının dışına çıkaran da kale.
Kalede mi oynasın abi?
5. 5.
Lan Fatih, sende de meziyetler varmış bebeğim.
Evet.
Ben var ya direkt 9'um ya.
1.
İyisin iyisin.
Sana.
Arasanıza. Telefon da yok.
Aa!
Zafer abi hep geç geliyor ya.
İçeride git. Bir.
Aa, Zafer abi geldi.
Aleykümselam.
Son kaçtaydı lan? 5 mi abi?
5'ti galiba.
8. 5.
Dışarı çıkıyor muydu?
Var mı?
Evet. Gol mü oluyordu?
Yok, direğe vuruyor herhalde.
Yok.
Aynen. Direğe vurup üstten çıkıp geri geliyor.
Aa, zaten başım ağrıyordu.
Abi elinde geçiyor.
Kes amına.
Bayağı
Kötü oldu.
Ferrari.
Ümit de yancılık yapıyor ha. Çakal.
Bir daha.
Aha.
Oğlum niye düz bırakıyorsun? Bir şey olmaz.
Kafayı vursan çıkmıştı ha.
Kaç oldu?
Abi normal ayak atmayın ya.
5 galiba.
Kaç oldu?
5.
5
5 mi 6 mı oldu?
Kafaya kafaya kafaya.
2 2.
5.
Oğlum zaten bir kere 3 attı.
Lan bir de 4 oldu, bu da 5.
Kafaya.
Abi kale vuruyoruz ya.
Abi futbolcu Trabzon'la eksik da geldi.
Hadi abi çıkaralım ya.
Pardon oldu. Ha yönü.
6.
Hadi koş. Hadi 3.
Bence ayak yasaklansın.
Lan ayakla tanıtıyor şey.
At at.
Kapı var mı?
Ver.
Hadi.
Tuttum.
Helal helal.
Muhammed.
Rıdvan hep kafadan giriyor ha.
Ben çıkacağım ya benim. Hayır.
Ver kafayı.
Kandıramadım seni.
Yok abi. Diyorum ki
7.
6 mı?
7.
7 mi lan?
komple eksik.
7 7.
Eksiği tamamladı.
Koy kafayı. At at oğlum atsana ya.
Hiç kafalık atmanın önüne gelmiyor.
Ya abi. Bu da küçük Alman kafa biliyor musun?
Aa!
5.
Güzel gol.
5 5.
5 5 dedim zaten.
Değil.
Hayda.
Ver şunu. Oğlum anne miydi neydi lan?
Muhammed'in 6.
Anne halayı kim çıkarttı?
At lan at. Ya of ya.
Ya yok abi ya. Ya.
Abi omza atmıyor ki.
8.
Rıdvan gel, Rıdvan
Hadi kız kardeş geliyor, kız kardeş geliyor.
Ah Fatih abi.
Bu gol sana yakışır. Kız kardeş çıktı.
Sıfırlandım ben. Golü atan sıfırlanıyor.
Şimdi erkek kardeş.
Tamam lan hadi başlayalım. Onur. Başlayalım lan hadi. Tamam.
Çıkar.
Yapma.
Oo.
Yapmışlar abi.
Ne oluyor oğlum, beni kafayla mı çıkaracaksın?
Ayakla kapalı.
Üstünde bir ağrı var.
Adam
Vur kafayı. Oo. Bu iki. Voley. Voley iki.
5.
Lan
Oğlum sıfırlandı mı bu?
Vallahi dostum.
Geçen hafta başladı.
Sen 78 değil miydin?
Kadir'in 5'i vardı.
Benim de
Sen unutmuyorsun ha. Pilav odası.
Artık 43 bitti yani.
Sakal takip
44'ten 43'ün içinde miyiz?
Ön direk kafa.
Değil mi?
Bugün de oğlanın doğum günü.
Bırak.
Aha.
8.
Son. Erkek kardeş geliyor galiba.
Erkek olur.
Mami aman Mami. Eren yapıştı.
Erkek olur.
Başlayalım. Saat 5.
Geldi mi herkes?
7.
Tabelayı çalıştırsın ya.
Herkes geldi mi ki?
Hadi at bitsin.
Geldi tamamız hadi.
At bitsin.
Dur lan Kadir'i de çıkartın.
Ben ne yok?
Haydi kardeşim.
Allah seni ne yapmasın.
Muhammed geç.
Nasıl bacak? Hadi ver kafayı.
Beyler kimde
Oğlum bu ne, herkes yere
Oğlum bu ne lan, ıslak lan bunlar.
Arkadaşlar eldiven yok bak.
Orta yap.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Kale nerede?
Nerede kaleci?
Pis lan bunlar.
Oğlum yeleği giymeyen Allah'ın belası.
Ben giymem bunu.
Ki.
Ben değiştiririm ya.
Kirli abi. Kirli kokuyor. Vallahi.
Ayak geliyor lan.
Tamam. Beyler geçin karşıya.
Fatih, eldiven versene arabada mı ya?
Kimde
Şu eldivenler?
Kokuyor. Kokuyor kanka, giymem ben.
Sen gidince abi böyle eldiven kayboluyorum.
Vedat kaç haftadır yenilmiyor.
Lan Halit.
Yenilmez.
Ya Bir şey olmaz Fatih ya.
Açtırıyorum.
Hayır bir de şunlar.
Sarı mı getireyim? Hangi renk?
Ya başka renk getir.
Eldiven sorsan abi ya.
Yok.
Ter ter Rıdvan.
Çıkarıyoruz mu?
Kokan şey ter.
Ya dedim ben de zaten. Yeni yıkanmış yok lan. Kurumadan.
Halit ben. Çıkar çıkar.
Yeni yıkamışlar ne alakası var?
Midemi bulandırdınız ya.
Sefa tabelayı da açtır Sefa.
Şöyle yıkıyorlar abi. Deterjanla mı yıkıyorlar?
Şuraya bu takım kim?
Vedat, sen ben bunu.
Beni kaleye alsanız abi ya.
Haydi oğlum karşıya yürü.
İbo karşıya.
Yürü. Git lan.
Muhammed de karşıya.
Takım yapıyorlar, sormuyorlar kaleye geçer misin ya.
Oğlum sorsak bir esprisi kalmıyor.
Hepimiz Rıdvan.
Orta saha yok bizde ya.
Oğlum gitseniz abi.
Gelmiş parayı.
Şeyimizi ayarlayalım lan.
Fatih, Vedat, Sefa.
Oradaki almış almış. Şey demiş. Herhalde oradaki arkadaşlarım demiş.
Siktir
Ne oldu, almış mı?
Gidebiliyor muyum?
Almış mı?
İlk kez aldı ya. He aldı aldı.
Ha iyi.
Başka Şirinevler şubesine gitti, oradan almış.
Ne oldu?
Şerefsizler niye aldı?
Orada şey böyle daha şeyin tecrübeli biri var diyor.
Abi eldiven nerede?
Bir
Çıplak elle.
Top geliyor.
uğraştı diyor.
Top gelse tutacağım mantıklı.
Sefa yelek.
Adam da yapmış diyor. Oradaki arkadaş bilmiyordu herhalde yayında.
Geçen hafta olduğuna göre yapıyorlar ya.
Eldiven kesin Sercan bulmuştur ha. Sorumsuz. Kim verdi lan oraya eldiveni?
Halit abi sen sizin arabaya baktın mı?
Geri
Anlamadım.
Ne?
Sizin arabaya baktın mı arkasına?
Banka genel merkeze kadar mail attım dedim.
Kimin?
Sizin arabanın arkasına baktın mı?
Hanım mı ya?
Benim arabam mı?
Hı hı.
Baktım yok. Gökhan'ın arabasında ya.
Sen her türlü kazandın abi.
Benim kaybetme şansım.
Gökhan'ın arabasında.
Benim kaybetme şansım.
Beyler gel.
Masada kaybetmiş.
Yani direkt bir yani.
Abi line takım.
Sefa.
Ben de iki tane bir aldım.
Neyse en azından defansta yanında yardımcım var.
Neyi görmek istiyorsun oğlum? Ha?
Dur dur indireyim ya.
Oğlum benim yapma lan bir de.
Öyle kalmamış mı?
Beyler
Bir dakika.
Hadi başlıyoruz. Ya şu şeyi açsınlar, kamerayı açsınlar ya.
Söylemediniz mi? İbo! İbo! Gel!
Hadi. Muhammed. Yerleşim yaptınız mı?
Gözükmüyor ki anasını satayım.
Abi var ya.
Forvet Sefa abi.
Yazdık.
Haydi Onur.
Yok ki görevli.
Tamam boş ver haydi. Görevli yok, açtırma.
Görevli gelene kadar sayarım.
Denk gelince söyleriz.
Onur abi ne oldu?
Görevli yok.
He?
Görevli yok şu an.
Hadi Onur.
Tamam gel gel biz sayarız ya.
Olabilir. Top kimde? Allah kabul etsin. Ben sağda mıyım? Onur sağ. Kaleci sana bıraktı, sen istediğin yerden vur.
Bir saat ileri lan.
Bir saat ileri, saat 8 yazıyor.
Ama ne oldu?
Oha, Aytekin geldi. Geldi. Evet.
Abi benim nerede var?